Çorum Çeşmeören köyümüzde bulunan yatılı bölge okulundayız. Burası iki bin on sekiz yılında atıl kaldığı dönemde seçimlerden önce dönemin Çorum İl Başkanı, milletvekili, belediye başkanı ve il başkan yardımcılarıyla beraber, valimizle beraber dönemin Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'a giderek buranın Acemi Birliği olması yönünde istekte bulundular ve Çorum'a müjde olarak da bunu yansıttılar. Tam altı yıldır bu konuyu işliyoruz ve Milli Savunma Bakanı şu anda Milli Savunma Komisyon Başkanı oldu. Kendisine komisyonda söz alarak hatırlattım. Çeşmeören Yatılı Bölge Okulumuzun Acemi Birliği olacağını sözünü verdiniz. Asker verdiği sözü yerine getirir. Sözünüz yerinde yerde kalmasın dememe rağmen hala burayla alakalı bir açıklama yok, bir yaptırım yok. Biz buradan dönemin il başkanı şu anki milletvekiline, Sayın Valimize, şu anda Komisyon Başkanı Hulusi Akar'a ve Milli Savunma Bakanı'na Çorum'dan sesleniyorum. Verdiğiniz sözü yerine getirin. Burası şu anda atıl bir vaziyette beklemekte. Bu binalar zamanla çürüyecek. Lütfen söz verdiğiniz Acemi Birliği Çorum'a kazandıralım. Bu anlamda da tüm yetkilileri göreve çağırıyorum.